Ben seni de anlamış değilim he. Ehliyeti ilk sınavda geçtin. Motorun var. Daha sen neyi bekliyorsun okula havalı bir giriş yapmak için? Al beni arkana. Girelim şöyle güzel.
Ya oğlum iyi diyorsun, hoş diyorsun da benzin alacak paramız mı var?
Oğlum tek derdim bu olsun. Madırından ben tırtıklardım 2-3 kuruş bir şey.
Ya bu tek seferlik bir şey değil ki. Şimdi alsak sonra ne yapacağız? O kadar benzine para mı yeter?
Vallahi çok haklısınız ama benzin alamıyoruz diye de şimdi motoru çürümeye bırakmayalım yani.
Doğdu güneşim. Heh. Allah'ım bu nasıl bir neyse geldik.
Senin doğdu güneşin ama onun pek doğmamış gibi sanki. Surat beş karış.
Harbiden kızım bu suratının hali ne? Bak sarp marp diyeceksen ben basıp gidiyorum he.
Ay yok ya ne Sarp'ı, ne işim olur benim onunla. Ama bir sorunum var. Hatta sorunumuz var. Annem Orhan amcayı eve kilitledi.
Pardon?
Bir de telefonunu aldı kimseyle haberleşemesin diye.
Nasıl yani? Niye böyle bir şey yapmış?
E niye olacak işte mahkemeye gidemesin, boşanamasınlar diye.
Kızım adamı eve kilitleyerek evlilik mi kurtarılır?
Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah ya.
Anahtarın var mı senin?
Ya var da... Ki şimdi kurtarmaya falan gitsek annem feci yapar beni yani. Ne yapacağız?
Tamam sen bir şey yapmayacaksın ben yapacağım. Annen sorarsa da Olcan anahtarı çaldı falan dersin. Aybike.
Hadi gidelim.
He hadi.
Görüyor musun Gül'ün Hanım'ı? Adamı eve kilitlemiş.
Asıl sen amcama bak. Paylaşılamayan adam. Yakışıklım benim be.